Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere basit bir şekilde bilgisayar internetini kablosuz olarak nasıl paylaşacağınızı göstereceğim. Örnek olması açısından kendi bilgisayarımdaki interneti arkadaşlar paylaşma açacağım. Ardından kablosuz bir şekilde cep telefonundan bu internete bağlantı sağlayacağım. Bunun için hemen e, şuradaki arkadaşlar başlat, yani Windows simgesini sağ tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencerede ağ ve internet yazan yeri seçiyoruz. Buradan arkadaşlar hemen şurada bulunan mobil etkin nokta yazan yeri klikliyoruz. Ve gelen sayfada mobil etkin noktanın hemen altında bulunan kapalı seçeneğini açık hale getiriyorum. Tabii arkadaşlar burada sizde Wi-Fi ve Bluetooth seçenekleri olabilir. Ee, biz burada Wi-Fi seçeceğiz. Bende Bluetooth olmadığı için arkadaşlar otomatik olarak Wi-Fi ile geliyor. Ee, şimdi arkadaşlar burada düzenle kısmını seçiyorum. Burada arkadaşlar bir ağ adını seçiyoruz. Örneğin ben TechWorm yazıyorum. Siz kafanıza göre bir tane arkadaşlar yazabilirsiniz. Burası ise arkadaşlar en az sekiz karakterli bir arkadaşlar şifre yazacaksınız. Ee, ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz yazıyorum. Ardından arkadaşlar kaydet diyorum. Şimdi arkadaşlar telefonumuza geçiş yapabiliriz. Bunun için hemen e, telefonumu açıyorum arkadaşlar. Buradan Wi-Fi sekmesini seçiyorum. Ardından arkadaşlar Wi-Fi'mi açık hale getiriyorum. Ve görüldüğü gibi arkadaşlar oluşturduğum Wi-Fi adı TechWorm arkadaşlar burada görünüyor. Bunu seçiyorum. Ardından arkadaşlar buraya şifremi yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olarak belirlemiştim. Ardından bağlan diyorum. Ve arkadaşlar bağlantı sağlandı. Şimdi arkadaşlar interneti kontrol edelim. Evet, şu şekilde hatta web sitemize gidelim arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar internete telefondan çıkış yaptık. Hemen ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, internete bağlanan telefon ya da daha doğrusu cihaz arkadaşlar e, görünüyor. Basit bir şekilde bilgisayarın e, internetini arkadaşlar kablosuz olarak paylaşabiliyorsunuz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.